Ay ne güzel bir gün. Ay çocuklara da bir banyo ettiremiyorum. Edin edin diyorum. Hayır anne ya, biz pis kokmayı seviyoruz diyorlar. Pis kokmayı seviyoruz nedir Allah'ın aşkına ya. Biraz kitap okuyayım oturup. Günaydın.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Pis olmaya var mısın?
Evet.
Oley.
Yaşasın.
Evet, hadi biraz çamurda oynayalım.
Evet.
<laughs> Dışarısı çok sıcak.
Ay dışarı çok sıcak.
Hadi birazcık tablete kirlenme oyunu yükleyelim. <laughs>
Evet. Hadi gel gidelim. Tablet burada.
Ay, küvet hazırlayayım. Bugün onları illa banyo yaptıracağım. Yapmazlarsa boyunları sıkarım var ya. Allah'ım kendilerine zarar diyorum, anlamıyorlar. Sizin için kötü bu. İlle de yapmayacağım diyorlar ya. Neyse şu suyu açayım. Köpük alayım biraz. 3. Ne oldu kızlar?
Anne biraz parka gidebilir miyiz?
Anne güneş gitti de biraz parka gidebilir miyiz?
Evet. Lütfen.
Lütfen anne. İyi tamam kızım, gidin ama eve geç kalmayın, olur mu?
Yaşasın.
Yaşasın, geç kalmayız anneciğim.
Hadi gidelim.
Kızlar. Efendim anne.
Evet anne.
Kızlar, size bir şartım var ama parka gitmek için.
Evet.
Ne anne, söyle, biz her şeye uyarız.
Şart ne?
Eve gelince banyo yapacaksınız. Hayır!
Hayır!
Biz kirlenmeyi çok seviyoruz ama.
Kaç! Kaç!
Ama banyo yapmazsak da parka gidemeyeceğiz. Bugün Ecrin'le buluşacaktık, hatırlamıyor musun?
Evet. Of. Banyo yapmayı hiç sevmiyorum.
Aynen ya, hep kirli kalsak.
Yarım saat banyodayız arkadaş. Bu ne?
Bir şey diyeceğim, ben de böyle saçımda bir kaşıntılar fark ettim. Sen fark etmedin mi?
Evet, ben de kaşınıyorum.
Zaten çok pis olduk, terledik. Bir banyo yapalım sonra bir daha yapmayız. Annemin gönlü için, hem annem de bizi çok sever. Bence yapalım, sence? Ya ama yapmayalım ya.
Tamam olur, benim için kabul. Çok sıcak.
Bir şey diyeceğim, sana bir şey diyeceğim. Bak ona tamam yaparız diyelim. Sonra eve gelince yapmayalım. Çok iyi plan.
Evet, aferin sana.
Anne.
Anne.
Anne biz kararımızı değiştirdik. Banyo yapacağız gelince. Aferin benim akıllı kızlarıma.
Ama ilk parka gitmek istiyoruz.
Tamam tamam. Zaten parktan gelince kirli olacaksınız. Banyo yapacaksınız. Hadi bakalım kıyafetlerinizi değiştirin. Parka zaten bugün Ecrin'le buluşacaktınız değil mi?
Evet.
Evet anne. Tamam o zaman kızlar, ben sizin için suyu hazırlıyorum. Gelince banyo yapacaksınız.
Eve geç kalmayın, tamam mı?
Oley. Tamam anne. Hadi gidelim.
Tamam anne, hadi gidelim. Yaşasın.
Yaşasın.
Hemen Hello Kitty'li giyeceğim, tamam mı? Onu giyme.
Tamam, ben de kedili olanı giyeyim.
Tamam. Ay, elinde sonunda onları ikna edebildim. Hadi parka gidelim. Burada kaydırak var.
Evet. Kaydırak var.
Uy, kaydırak.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Ay ne pis kokuyor. Ay. Ay ne diyor bize ya?
Ay ne diyor bize ya?
Ay ne pis kokuyor. Ay ne diyorlar bize ya?
Ay ne diyorlar bize ya?
Of.
Oo.
Ay ne pis kokuyor.
<laughs>
<laughs> Of ya ama biz öyle ne dediler? Gerçekten çok mu pis kokuyoruz ya?
Aynen çok ayıp ya.
Ama gerçekten de çok mu pis kokuyoruz?
Hayır hiç de değil. Dur ben seni bir koklayayım. Ew. Gerçekten harbiden de gerçekten çok pis kokuyormuşuz.
Öldüm.
<laughs>
Uy, ayak gibi kokuyor bu ya.
Aynen ya, çok pis. Ay ben...
<laughs> Su da harika oldu. Çocuklar gelsin de içinde yüzsün. Oyuncaklarını da hazır. Ding dong dong. Hah geldiler, ben kapıyı açayım. Hah çocuklar doğru banyoya. Hadi bakayım. Söz vermişlerdiniz bana. Hadi planımız tamam mı?
Tamam.
Anne biz şaka yaptık.
Anne.
<laughs> Biz banyo yapmayacağız.
<laughs> Yapmayacağız.
Kızlar gelin buraya, yapacaksınız. Söz vermiştiniz bana. Öyle itiraz yok. Banyoya girmeye ikna olunca gireceksiniz dedim mi gireceksiniz çocuklar. Beni sinirlendirmeyin.
Uf.
Gireceksiniz, şampuanlanacaksınız. Ben şampuanınızı da getireyim Dalin. Uni Baby mi Dalin mi? Uni Baby.
Only baby.
Tamam. Birazcık da saçlarınızı açıcı. Tamam. İyice köpükleniyorsunuz. Saçınızı ben köpürteyim, siz oynayın. Sonra ben gelip sizi durularım. Oyuncaklarınızı da koyayım. Geliyorum yarım saate çocuklar. Vücudunuzu da şununla yıkayacağım. Şurada şöyle dursun da. Hadi görüşürüz. Size iyi eğlenceler. Tabii suyu severseniz. Aslında fena değilmiş ya.
Aynen.
Oo, aslında hiç fena değilmiş. Çok güzelmiş köpük değil mi ya? Mis gibi olduk.
Gerçekten.
Anne çok güzelmiş. Hadi biz oynayalım, çok güzel.
Çok güzelmiş.
Oynadıktan sonra. Anne.
Anne.
Anne hadi gel. Çocuklar sevdiniz mi bakalım banyo etmeyi?
Evet.
Evet. Tamam çocuklar. Aferin. Ben şimdi sizi köpükleyeyim vücudunuzu falan. Tamam. Birazcık daha şundan çıkalım. Çünkü saçınız açılmak bilmiyor. Tamam. Çocuklar hadi. Şimdi sizi durulayım. Şu fıskiyeyi de açayım da. Yıkandıktan sonra. Hadi çocuklar, şimdi saçlarınızı kurutacağım. İlk saçlarınızı tarayalım. Tamam. Şimdi bu da koku spreyi. Tamam, saçlarınızı kurutabiliriz. Kurutma makinesi de burada. Saçlarını kuruttuktan sonra hadi çocuklar artık kıyafetlerinizi giyebilirsiniz.
Tamam anne.
Tamam anne. Anne ben banyoyu çok sevdim artık.
Ben de çok sevdim.
Sen ne zaman banyo ettin dersiniz ben banyo edeceğim. Sen kardeşim?
Ben de. Ben de aynısı.
Ben çok sevdim. Şok oldum.
Ben de çok sevdim.
Sen şok oldun mu?
Evet ama anne bir dahakine daha fazla oyuncak alalım ve daha güzel oynayalım.
Aynen, bir de daha fazla köpük istiyoruz. Tamam mı?
Evet.
Hadi gel.
Tamam mı anne?
Hadi gel kardeşim.
Geliyorum.
Ay, inanamıyorum, çocuklar birden banyoyu sevdi. Ha ha hay. Ne güzel annem ya. Ha ha hay. Ben de bari yemek bir şeyler hazırlayayım. Çocuklar acıkır. Ay biraz saçlarımı tarayayım da öyle. Aslında saçlarımı toplamam gerek. Çünkü yemek yaparken saçlar önemli. Hı, tamam. Çocuklar ben şimdi yemek hazırlıyorum. Siz de uslu uslu ya bir resim yapın ya da telefon oynayın, tamam mı? Tablet oynayın.
Tamam anne.
Hadi görüşürüz.
Ben resim yapacağım.
Ben de resim yapmak istiyorum ama.
Tamam gel.
Benim pastel boyalarımı kullanalım mı?
Olur.
Hadi dolabımdaydı.
Hı.
Acaba ne koysam masaya bugün yemek olarak? Yemekten sonra.
Dur tutup.
Ben doydum. <gasps> Benim uykum geldi.
Benim de çok uykum geldi bugün. Çok yorulduk.
Ben de. Hadi uyuyalım artık.
Hadi odamıza gidelim. İyi.
Ama ilk dişlerimizi fırçalamamız gerek.
Aa, doğru. Hadi koş. Mor benim.
Hayır mor benim şaşkın.
Benim.
Benim.
Tamam ben pembe yıkım.
Adlarımız yazıyordu. He pardon seninmiş o.
Tamam.
Karıştırıyorum hep ya. Benimki mavi.
Tamam, dişlerimizi fırçalayalım hadi.
Bir daha diş macunu sıkmıyoruz çünkü yutabiliriz.
Evet.
Tamam, benimki bitti.
Bitti.
Tüküreyim şuraya, ayıp oluyor ama.
Hadi.
Tamam gel. Bir kendime güzel miyim diye bakayım da orada.
Ben de bakacağım sonra.
Aa, tamam. Bak hadi ben uyumaya gideceğim.
Tamam, benim de bitti.
Uyku oyuncağımı nerede? Göremiyorum hiçbir yerde. Ayıcığım kayıp. Ay ben yatayım şöyle.
Ben de yatayım. 1, 2, 3.
İyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
Benim tatlı çocuklarım uyuyor muymuş? Ben bir öpeyim onları. Görüşürüz bakalım. Ben de uyuyayım.